Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gümbür gümbür hızlı bir video ile olacağım sizlerle birlikte. Tam on dört altcoin analizini yapacağım. Geçtiğimiz günlerde Bitcoin'de bir Golden Cross olduğunu söylemiştim. Zaten yüz beş binde hedefimiz bu Golden Cross'la beraber yükselişimiz devam edebilir demiştim. Şimdi ise on dört, bakın tam on dört altcoin analizini yapacağım. Bunları da tamamen sizlerin yorumlarıyla aldım arkadaşlar. Telegram'dan ve YouTube topluluk kısmından sizlere sordum hangi altcoin'leri analiz edeyim dedim. Sizlerin sorduklarından topladım. Hemen hazırsanız hızlı bir şekilde geçelim altcoin analizlerine. Öncesinde bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen Ethereum analiziyle devam edeceğim. İlk etapta geçtiğimiz günlerde ben sizlere zaten ne demiştim? bin yedi yüz altmış yedilerin üzerinde kalıcılığımız olursa iki bin üç yüz otuz dokuz ve bin dokuz yüz seksenlerin üzerinde kalıcılığımız olursa da hedefimin iki bin sekiz yüz on dokuz dolar olduğunu söylemiştim. Ancak bu yükselişin de bir düzeltmesi olacağını arkadaşlar ben sizlere tam bir gün önce bir video yaptım. Bir düzeltme gelebilir diye. Bunlar sağlıklı hareketlerdir. Bana boş boş konuşuyorsun diyenler oldu. Bir gün yükselecek, bir gün düşecek diyorsun. Yani bu piyasa böyle zaten. Bunu anlatmama gerek yok. Evet, hemen devam edelim. Ethereum'da arkadaşlar şuranın üzerinde kalıcılığımız olduğu sürece, iki bin beş yüz yirmi dördün üzerinde kalıcı olduğumuz sürece hedefi iki bin sekiz yüz beş dolarlar. Zaten daha önceki videolarda size verdiğim hedef olan iki bin sekiz yüz on dokuz dolarlara doğru o hedefe de ulaşabilir. Evet, P N U T analiziyle devam edeceğim arkadaşlar. P N U T'ta şurası önemli. Tamam, bakın videoyu atlamadan tane tane izlemenizde yarar var. Bakın burası önemli. otuz bir altmış ikilerin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak P N U T'ta hemen hedef veriyorum. Tabii ki de Bitcoin ve piyasa bozmaması gerekiyor arkadaşlar. Bakın Bitcoin ve piyasanın bozmaması gerekiyor. Hedefi kırk doksan sekiz sent şeklinde Gala analiziyle devam edelim. Gala'da arkadaşlar şuranın üzerinde kalıcılığımız önemli. Simetrik bir üçgeni kırmışız. bin sekiz yüz doksan birlerin üzerinde kalıcılığımız önemli. Tamam mı? bin sekiz yüz doksan birlerin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak eğer Gala'da hedefim iki bin iki yüz yetmiş sekiz şeklinde. Zaten geçtiğimiz günlerde ben sizlere iki bin üç yüz otuz dört hedefi vermiştim. Hakeza oralara geldi ve ardından düzeltmeye girdik. Bu düzeltmeler normaldir. X R P analizine geçelim. X R P çok soruldu. X R P'de arkadaşlar şuranın üzerinde kalıcılığımız önemli, tamam mı? iki dolar otuz beş centlerin üzerinde kalıcılığımız önemli. Hemen X R P'de ben hedefi veriyorum. Ben sizlere X R P'de yükselişin zaten bunlar arkadaşlar kademeli bir şekilde beklediğim yükselişler olduğunu söylemiştim. Düşe kalka düşe kalka hedefi iki dolar elli dokuz sent. Ancak X R P'deki bir sonraki hedefim, benim esas hedefim üç dolar yirmi yedi sent şeklinde. Tabii ki de burada anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değil. Sizlere bilgilendirmek amacıyla yapıyorum. Kendi riskinizi, kendi araştırmanızı mutlaka yapın.
E N A, so-, E N A çok fazla soruldu. E N A'da arkadaşlar şuranın üzerinde kalıcılığımız önemli. otuz dokuz on dört yani otuz dokuz centlerin üzerinde kalıcılığımız önemli. Eğer ki oraların üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak hemen E N A'nın da hedefini veriyorum. kırk altı cent. E N A'da bir sonraki hedef zaten geçtiğimiz günlerde kademeli bir şekilde beklediğim hedef ise kırk sekiz cent, kırk dokuz cent civarıydı. Cake analizine geçelim. Cake de çok soruldu. Cake'de arkadaşlar hemen hızlı hızlı yapıyorum bunları çünkü çok fazla altcoin var. iki dolar otuz iki centlerin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak Cake'de hemen onun da hedefini veriyorum. iki dolar elli altı cent bunun hedefi olacaktır. Floki analiziyle de devam edelim. Bakın pıtır pıtır gidiyorum bakın. Sizi oyalamıyorum, vaktinizi çalmaya çalışmıyorum. Videoyu işte süresini uzatmaya çalışmıyorum. Floki arkadaşlar dokuz bin altı yüz, dokuz bin altı yüz otuzların üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak Floki'de hemen onun da yükseliş potansiyelindeki hedefi söylüyorum. on bir bin beş yüz doksan altı. Mina'da sorulmuştu. Mina analiziyle devam edelim. Mina'da bir simetrik üçgeni kırmış bulunuyor. Şuranın üzerinde kalıcılığımız önemli, tamam mı? Bak buraları deneyebilir. Buralara gelmez diye bir şey yok. iki bin dört yüz elli birlerin üzerinde kalıcılığımız önemli. Yani, yani yirmi dört buçuk centler. Ama Mina'nın da hemen hedefini söylüyorum size. Ben nokta atış olabildiğince hedef vermeyi severim. Zaten uzun zamandır takip edenler beni biliyordur. Mina'nın da hedefi yirmi sekiz on dört, yani yirmi sekiz centlerin bir tık üstü olacaktır. Cyber'da sorulmuştu. Sizler sordunuz. Ben analiz ediyorum. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Cyber'da arkadaşlar şuraları geçmemiz önemli. Ama bir dolar otuz altı centlerin üzerine çıkarsak Cyber'da onun da hedefini veriyorum. Ancak burayı kırması gerekiyor. Unutmadan söyleyeyim. Burayı kırması gerekiyor öncelikle ilk etapta ve oranın altına inmemesi gerekiyor. Hedefi ise bir dolar elli yedi sent şeklinde. Pepe analiziyle devam ediyorum. dokuz altcoin'i analiz ettik. Daha var. Daha bitmedi. Kripto kafalarda bitmez. onuncu altcoin'i analiz ediyoruz. Pepe'de arkadaşlar buranın üzerinde kalıcılığımız önemli. bin üç yüz altmışların üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak eğer, ki geçtiğimiz günlerde ben Pepe'de ta buralardan bakın sekiz yüz yetmiş dokuzların üzerinde kalıcı olursak eğer bin beş yüz kırk üç olduğunu söylemiştim. Bayağı bir yükseldi. Ciddi anlamda yükseldi ve o yükselişin düzeltmesini yaptı. Şimdi ise bin üç yüz altmışların üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak tekrardan daha önceki hedef, verdiğim hedefe doğru hareket edecektir. Hatta oranın bir tık üstü hedef olarak görünüyor. Tabii ki de bunlar yani sayısı sayısına, rakamı rakamına gelmek zorunda değil. Hedefimiz ise bin beş yüz elli sekiz şeklinde. Shiba analiziyle devam ediyorum. Shiba'da da arkadaşlar şuranın üzerinde kalıcılığımız önemli. bin dört yüz elli yedilerin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak Shiba'nın hedefi bin altı yüz otuz şeklinde. Dogecoin analiziyle devam edelim. Dogecoin'de de yirmi üç bin yüz kırk beşlerin üzerinde kalıcılığımız önemli. Eğer ki buranın üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak, ki burayı kırmış bulunuyor. Buranın üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak şuralara gelirsek yirmi üç sekiz yüz yetmiş beş, yirmi dörtlere gelirsek daha güvenli alanda oluruz Dogecoin'de. Hemen onun da hedefini veriyorum. yirmi altı cent şeklinde. V L D'de arkadaşlar şuranın üzerinde kalıcılığımız önemli. Bakın bir dolar on dört centlerin üzerinde kalıcılığımız önemli. Ancak bir on beşlerde birazcık zorlanabiliriz. Burayı buraya da geçmemiz önemli olacaktır. V L'den hemen kısa vadeli hedefini söylüyorum. bir dolar yirmi üç sent şeklinde F E D analiziyle devam edelim. F E D'de de arkadaşlar dört saatlik grafikte bir çalışma yapmıştım sizlere. Güzel, çok güzel gidiyor F E D, ancak daha gidebilir mi ona bir bakalım. Şuranın üstünde kalacağız. Bak yetmiş dört sentin üzerinde kalacağız, tamam mı? yetmiş dört sentin üzerinde kalırsak hemen F E D'in de hedefini sizlere söylüyorum. seksen altı sent şeklinde olacaktır. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar gerçekten emek ve zaman isteyen videolar. O yüzden bu videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.
Is this really happening? I can't be too sure.